Buyurun oturun.
Biz yaşımızdan, hizmetimizden erinmeyip buraya kadar geldik. Bu mudur misafirperverliğin, örfün, adetin?
Biz yaşından ötürü seni buraya kadar getirdik. Yoksa kafana sıkardık.
Bize ait malları almışsın.
Silahların üstünde USA yazıyor. Senin ismin yazmıyor. Nereden senin?
Polat Alemdar. Sen de zamanında vatan için, millet için vurdun vuruştun. Biz aynı taraftayız.
Biz aynı tarafta değiliz. Vatana ya da millete ettiğimiz hizmeti hiçbir zaman birilerinin güdümünde, kendi çıkarımız için, itibar sahibi olmak için kullanmadık. Burası kahve köşesi değil. Kendine psikopat seçip de onu bunu vurduracağın yer değil. Bana maval okuma. Sen bu el bombalarını hangi gazeteye atacaksın? Sen Glock silahlarla kimleri vurduracaksın?
Listesi bende var. Zamanı gelince hepsini tek tek indireceğiz.
Zafer, listenin başına beni yaz.
Seni listenin başına yazdım. Para seni de mi bozmuş? Seni de satın almışlar değil mi?
Bana bak. O palaskanı boynuna dolarım. İt diye gezdiririm seni kapı kapı.